Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. İyi hafta sonları hepinize. Evet sevgili arkadaşlar, e, halka arzla alakalı, Bahadır Kimya ile alakalı kaç lot düşebilir onu paylaşacağım sizlerle. Görmüş olduğunuz gibi Bahadır Kimya elli dört liradan halka arz olacak. Halka arz fiyatı pahalı mı, ucuz mu, orta seviyede mi onu e, karar vereceğiz, araştıracağız, inceleyeceğiz. Onaylı izahname geldi zaten. Üstad da size videolarda paylaşıyor oluyor. Halka arz büyüklüğü sekiz yüz on altı milyon T L. Küçük bir halka arz. Lot sayısı sekiz milyon arkadaşlar. Bireysele dağıtılacak lot sayısı sekiz milyon. Ciddi anlamda kötü diyebiliriz. yüzde elli pay paylaştırmışlar. Son zamanlarda e, ki çıkan halka arzlarda hiç yüzde elli ben görmedim açıkçası. Ya bir yetmiş oldu, ya bir altmış oldu, ya bir seksen oldu, doksan oldu. Ama elli gerçekten düşünecek e, bir şey değil yani. Yurt içi kurumsala yüzde kırk verdiler. altı milyon dört yüz bin lot. E, çok büyük bir oran. Yurt dışı kurumsala da bir milyon altı yüz bin lot. yüzde on. Yani toplamda yüzde elli kurumsala vermişler. yüzde elli de bireysele vermişler. Hadi gelin aranızda kavga edin mi demişler. Bunu da anlamış değiliz. Ee, yani karar vermesi gerçekten zor bir halka arz. üç yüz bin katılımdan bir milyon katılıma kadar olan lot sayısı burada yazıyor. Eğer e, üç yüz bin kişi katılırsa yirmi yedi lot düşer. bin üç yüz yetmiş yedi lira. dört yüz bine yirmi lot bin lira. beş yüz bine on altı lot sekiz yüz kırk altı lira. altı yüz bine on dört lot yedi yüz on dört. bir milyon katılıma dört yüz sekiz lira düşer. Şimdi e, gene topluluk kısmından ben anket de yapacağım ama yüzde yetmiş seksen katılım oranları gene düşük gibi duruyor. İnsanlar bu halka arza da katılmak istemiyorlar arkadaşlar. Çok aceleci davranmışlar. Ee, yani haftaya çarşamba, perşembe ne zaman başlayacak? beş altı yedi Ağustos. Yani pazartesi, salı, çarşamba başlayacak. Hani biz dedik ki belki perşembe, cuma yaparlar. Cumartesi, pazar böyle parayı tutuyorlar falan ya. İşte pazartesi de açıklarlar, salı falan diye düşünüyorduk. E, pazartesi, salı, çarşamba günü talep toplayacak. E, o da enteresan olmuş. Bir an önce talep toplamaya başlayacaklar. Yani burada ne düşünüldü bilmiyoruz arkadaşlar. Biraz e, bana sorarsanız çok olumlu baktığım bir halka arz değil. Katılım endeksine de uygun değil zaten. E, katılım endeksi kriterlerini karşılamıyor. B A H K M talep toplama tarihleri beş altı yedi Ağustos. E, ihtiyatlı olması açısından daha az bir başvuru gelir mi bilmiyoruz ama yüzde elli vermişler. Hani tamamı eşit olsaydı belki güzel olabilirdi. E, çünkü lot sayısı az, sekiz milyon lotu vardı. E, D C D Trading otuz yedi buçuk milyon lotu var. Biliyorsunuz güzel gidiyor. E, halka arz e, üç tavan yaptı. Bakalım pazartesi ne olacak? Yani bunu da ona benzettik birazcık ama onaylı izahnamede her şey tam tersine döndü. Katılıp katılmama kararı size ait ama ben çok olumlu bakmıyorum arkadaşlar. E, herkesin kendi fikridir. E, herkese saygı duyarız. Katılırsınız, katılmazsınız. Belki tavan tavan gider. Kurum, kurumsallara sonuçta yüzde elli ayrılmış. Kurumsallar e, ilk günden alıp e, ikinci günden satacak. Zannetmiyorum öyle bir şey yapacaklarını. Bilmiyoruz tabii ki. Hani ilk günden belki de e, bozar, belki bozmaz, tavan serisi gider. Yani hiçbir fikir yok aklımızda. Çok enteresan bir dağıtım şekli olmuş. Neye istinaden düşündüler bilmiyoruz. Evet, dağıtım oranları burada. Buna göre kendiniz karar verirsiniz. Fintables'tan da ben size son katılımları da söyleyeyim. D C D Trading'e dört yüz bin katılım olmuştu. Eforça'ya beş yüz kırk bin, Seymen'e beş yüz otuz dört bin katılım olmuştu. Ortalama bu civarda gidiyor. Bunun da altında bir katılım gelebilir. Yani üç yüz binin altında bin üç yüz lira, bin üç yüz yetmiş yedi lira yazmışız buraya ama e, katılmak istiyorum ben, çok lot almak istiyorum diyenler atsın iki bin liraya, üç bin lirayı, beş bin liraya koysa beş bin lira tabii abartıyorum da e, bin üç yüz liranın üstünde bir rakamlardan bir tanesinden girebilirsiniz. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri özellikle açmayı unutmayın arkadaşlar. Pazartesi günü bir aksilik olmadığı sürece D C D Trading'de dördüncü günde tavan mı yoksa farklı bir senaryo mu yazılacak hep beraber izleyeceğiz. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları, kendinize iyi bakın. Abone olmadan çıkmayın. Seviyoruz sizleri. Hoşça kalın dostlar. Allah'a emanet.